Kahvaltımız, bir sonraki durağımız Taşdelen, Alemdağ, Ömerli, Nişantepe bu şekilde devam edecek. Simit dağıtan arkadaşlarımızın bir kısmı yerlerine geçebilir mi lütfen? Görevliler yerlerine geçebilir mi? Gençler bizim geleceğimiz. İşte gençlik, işte başkan. Başkan da bizim geleceğimiz. Hasan Öztürk. Teşekkür ediyorum. Gençler heyecanlı, umutlu. Başkanımız siz de heyecanlısınız. Birlikten güç var dedikleri an bu an işte. Güzel bir alkış başkanımız için. İşte halkın sevgisi. İşte halk, işte adam, işte millet. Çekmeköy'ün sevdiği adam, Çekmeköy'ün yüzü, Çekmeköy'ün sevdalısı, kalplere taht kurmuş Hasan Öztürk.
Çekmeköy Sevenler Platformu'nun kıymetli başkanı, kıymetli Çekmeköy platformuna gönül veren Çekmeköylü hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları ve Çekmeköy halkı, burada bu sonbaharın son günleri, güneşin son günleri dediğimiz bu sabah sizlerle bir arada olmaktan keyif duyduk, mutluluk duyduk. Hoş geldiniz diyorum. Kıymetli arkadaşlar, tabii bu Çekmeköy'de şu an yaşanan bu durum, bu tabii benim ismim de ortada ama hani benimle alakalı olmayan bir şey söylemek istiyorum.
Örgütlü toplumlar gelişmiş toplumlardır. Yani bir toplum herhangi bir konuda örgütlenebiliyorsa bu onun gelişmişliğini gösterir. Burada yaklaşan yerel seçimler vesilesiyle Çekmeköy Sevenler Platformu adı altında birleştirerek insanların kendilerini yönetecek, kendilerinin de paydaşı olduğu, kendilerinin de katkı yaptığı ve şartlarını toplumun belirlediği bir siyasi vaziyet gerçekten sadece İstanbul'da değil, Türkiye'de belki de ilk defa burada sergilenmekte. Bu konuda Çekmeköy platformuna ben teşekkür ediyorum. Yani bu benim ismine tekrar söyleyeyim, benim ismim öne atıldığı için değil. Gerçekten demokratik toplumlar, demokrasiyle bağdaşmış, demokrasiyle iyi ilişkiler kurmuş toplumların kendilerini yönetecek insanlarla aralarındaki bağı kendileri kurması lazım. Biliyorsunuz ülkemizde de ve dünyanın bazı yerlerinde olduğu gibi ne yaparlar siyasi partiler? Üstten aşağı adam gönderirler. Derler kardeşim bunu seç. Ondan sonra vatandaş da tercih hakkı olmadığı için ne yapar? Veya partili kendini ise ait hissettiği siyasi partiden dolayı benim partilimdir der ve oy verir. Ama o gelen arkadaş Çekmeköy Sevenler Platformu'nun belirlediği gibi belki o yöreyi hiç bilmiyor. Sokağını bilmiyor, insanını tanımıyor, kültürüyle bağdaşık değil. O ilçenin, o beldenin, o şehrin ihtiyacı nedir bunu bilmiyor. Oradaki insanlarla hiçbir gönül bağı olmayan insanlara bakıyorsunuz, gönderiyorlar. Efendim bunu seçin. Ben siyasi partiyim, ben erkim, ben en üstteyim. Al sana bir isim, bunu seç. Böyle bir şey olmaz. Bu gelişmiş toplumlarda böyle bir şey yapamazsınız. Gelişmiş toplumlarda böyle bir şey yapamazsınız. Ama Türkiye'de belki de örnek olacak. Bu Çekmeköy'deki şu durum belki de örnek olacak. Ve ben inanıyorum ki Çekmeköy'deki şu anki yaşananların doktora tezi seviyede siyasal olarak ele alınıp toplumun da böyle demokratik taleplerinin olabileceğinin görülmesi lazım.
Platformun seçim beyannamesini, seçim demeyeyim de kendi kuruluş beyannamesini ben de takip ediyorum. Orada çok güzel temalar var. Ben sizleri tebrik ediyorum. Çok güzel temalar var. Ne diyor? Bir, yerel yönetim mi? Yerinden yönetim, oranın insanı olsun. Bu çok kıymetli. İkincisi, oranın davranışlarına, kültürüne, oradaki insanlarla istişaresi, ilişkileri doğru insan olsun. Bu da çok önemli. Ha, adam diyor ya, beni tarif et. Ben kendimi tarif etmiyorum. Sadece bu platformun ortaya koyduğu bu güzel değerin bilinmesi anlamında ve belki gelecekte İstanbul'da, Türkiye'de artık bundan sonra bunlar konuşulmaya başlanacak. Bakıyorsunuz işte siyasi partiler aday belirliyorlar. Diyelim milletvekilliği. Ya kardeşim burada aranızda bir tane milletvekilini tanıyan var mı Ankara'ya gidenlerden? Yok. Yazıyorlar bir yerlerden. Efendim bunu seç. Bu olmaz. Bu olmaz. Yani katılımcı demokrasi dediğimiz STK'ların Hakkı Bey'in gözleri gülüyor bu arada. Çok çalışkan bir adam. Ben de çok şaşırdım. Yani biraz da uyu uyu, hiç uyumuyorsun bak. <laughs> Şimdi toplum kendisiyle aynı şeyleri hisseden insanları görmek ister. Çekmeköy belediyeyken belediye başkanlarımız vardı. İki tanesi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Sırrı abi, Mehmet abi, Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Belediyeyken Ömerli'nin belediye başkanı Erdal Bey vardı, Erdal Yılmaz. Alemdağ Belediye Başkanı bizim Ekşi, Ali abi. Ekşi.
Mehmet Yaşar.
Yok, yok. Daha önce Ekşi. Bahattin Ekşi. Ondan sonra Çekmeköy Belediye Başkanı Hüseyin Avni Sipahi. Ondan sonra Taşdere Belediye Başkanı Hüseyin Avni Sipahi. Çekmeköy Belediye Başkanı belediyeyken Sıddık Eraslan. Bu şehre çok güzel katkılar yaptılar. Hepsinden Allah razı olsun. Ve ilçe olduktan sonra Çekmeköy Belediye Kurucu Belediye Başkanı Ahmet Poyraz da bu şehre çok güzel katkılar yaptı. Ondan da Allah razı olsun. Ben hepsini tebrik ediyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bak bu güzel doğa parkı, doğanın içinde ne güzel bir yer değil mi? Herkes spor yapanlar var, gezinti yapanlar var. Herkes inandığı gibi, bildiği gibi burada zaman geçiriyor ve nice parklar var bölgemizde. Fakat ben burada şunu gördüm. Vatandaş diyor ki, burada yaşayanlar diyor ki, Çekmeköy'de hemşehrilerim diyor ki, ya kardeşim, Adayı bütün siyasi partiler, bu herhangi bir siyasi partiye bunu söylemiyor. Bütün siyasi partiler diyor ki, kardeşim bizim kriterlerimiz bunlar bundan sonra. Bunlarla bizim önümüze gelin, biz de bunları değerlendirelim diyorlar. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Değerli arkadaşlar, bir de demokrasi, cumhuriyet, Cumhuriyetimizin 100. yılı yaklaşıyor şu anda. İnşallah 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağız. Cumhuriyet bu topraklardaki Malazgirt'tan, İstanbul'un fethinden sonraki en kadim değer. Cumhuriyet en kadim değer. Bizleri birey yapan, bizlere seçme seçilme hakkını veren en kadim değer. Baktığımız zaman nedir Cumhuriyet? Demokrasi, özgürlük alanlarını tanımlar. Cumhuriyet işte bir tarafıyla da seçme ve seçilme hakkını tanımlar. Şimdi 20 günden beri bu Çekmeköy Sevenler Platformu'nun faaliyetlerini ben de takip ediyorum. Tabii benim bir eksiğim var, belki ayıp olacak ama bende sosyal medya yok, hiçbir şey yok. Yani hanımı sosyal medyasından takip ediyorum. Böyle ilgi alanıma girmedi ama bundan sonra ciddi ciddi ilgi alanıma alacağım sosyal medyayı. Yoksa gençlerle irtibat kuramıyoruz. Şimdi baktığımız zaman demokrasi bizim özgürlük alanımızı tanımlar. Cumhuriyetin bir tarafıyla da seçme ve seçilme hakkını tanımlar. Bu bir aylık süre içinde emin olun o kadar telefon aldım ki hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel telefonlar aldım. Çok iyi temenniler aldım. Çok iyi dilekler aldım. Ve insanların meraklı sorularına da şunu söyledim. Benim böyle belediye başkanlığıyla alakalı veya siyasetle alakalı herhangi bir planlamam yok. Böyle bir şey kafamda yoktu. 20 gün öncesine kadar hiç yok zaten. Bir anda kendimizi bu işin içinde bulduk. Fakat üzüldüğüm bir şey de paylaşayım ben sizinle. Birkaç şeye de üzüldüm. Onları da paylaşmak istiyorum. Bunu da bir tespit olsun diye, burada herkes burada bir işaret olsun diye söylemek istiyorum. Yine siyasetin enteresan bir tarafı. Bir gün birisi aradı beni. Ya dedi, sen dedi aday olacakmışsın dedi. Yok dedim, öyle bir aday olacağım diye bir şey yok dedim. Hani öyle bir talebim yok. Bu Çekmeköy Sevenler Platformu ben de sonradan Öğrendim ve insanlar bir araya gelmişler. Birkaç isim üzerine konuşmuşlar. Benim ismim üzerine ittifak etmişler. Böyle bir şey ortaya çıkarmışlar. Ben canı gönülden bunu teşekkür ediyorum. Neden? Ben 10 sene belediyede görev yaptım. Teknik başkanlığı yaptım. Ben mühendisim. Genelde teknik başkan yardımcıları insanlarla bu irtibatı kuramazlar. Yani 10 sene sonra, 7 seneden beri kurum dışındayım. 15. sene emin olun toplum bana bu kadar güzel bir sertifika verdi. Bu benim sertifikam. Benim için bu belediyeden daha kıymetli. Çok daha kıymetli. Dedi bana ki sanki ben böyle heyecanla bir şey istiyormuşum gibi, sen dedi neye güvenerek dedi aday olacaksın dedi. Allah Allah. Al derler ya, al sepetten bir yumurta. Şimdi oraya geleceğim. Yani demokrasiye, Cumhuriyet'in her birimize birey olarak verdiği haklarımızı nasıl kullanmamız gerektiğini algılayamayanlara da buradan bir işaret olsun. Ya bunu bir algılasınlar. Dedi ki efendim sen dedi biz dedi öyle partilerde güçlüyüz, B partisinde güçlüyüz, öyle bilmem neyiz. Biz demeden Çekmeköy'de belediye başkanı belirlenmez. Ya kardeşim, bu konuşmalar doğru konuşmalar değil. Güzel kardeşim, bu konuşmalar doğru konuşmalar değil. Bu ülkenin bütün evlatları, bu ülkenin bütün makamlarını talep etme hakkı vardır. Bunun önünde hiç kimse duramaz. Öyle, ben öyle partiliyim, böyle yetkiliyim, seni yapmam, beni... Biz kimiz, siz kimsiniz kardeşim ya? Hepimiz bu ülkeye kanunlarla belirlenmiş ortak haklara sahip vatandaşlarıyız. Bu ne demek ya? Yani bir aydan beri bu anlamda tehditler, böyle bazıları da efendim platformu ben çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. İyi bir STK, bence Türkiye'de olmayan bir yolu açtı bence. Bundan sonra siyasetlerin işi zor. Ben söylüyorum, bundan sonra politika yapanların işi zor. Ya kardeşim, o insanlar yani talip olduğun herhangi bir yerle alakalı o insanlarla senin duygusal ilişkin, sosyal ilişkin yoksa bir daha çıkamazsın. Çıkartmazlar seni. Çıkarsın da değersizleştirirler, değer vermezler. Bu anlamda ben Çekmeköy platformunun ortaya koymuş olduğu bu güzel ve anlamlı kendilerini yönetici tayin ederken katkı yapmaları, orada bizzat vatandaşların bulunmasından dolayı ben sizleri alkışlıyorum ama alkış biraz güçlü olsun. Millet iradesinin üzerinde kendini görenlere de bir kırmızı kart olsun. Şöyle sağlam bir alkış alalım.
Bir de enteresan bulduğum bir şey var. Diyor ki, bir gün bazıları da böyle arıyor beni mesela. Ya başkan diyor, buyur diyorum, aday mısın? Değilim. Haberim yok diyorum bu organizasyonlardan. Nasıl olur diyor efendim, öyleydi böyleydi bilmem neydi. Başlıyor eleştirmeye. Ya kardeşim bak, ben aday olurum olmam. Bu benim kendi tercihimle alakalı bir durum. Fakat insanlarımızın bu duyarlılığını da göz ardı edemem tabii. Yani bu da şeye girer. Veballi bir iştir. Böyle oturup da dışarıdan görünen belki öyle hoş bir hava var ya, öyle görüyorlar ya, her çıkarken inerken böyle birileri arabadan iniyor, arabaya biniyor falan. <laughs> Ya bu öyle değil yani. <laughs> İçeri girdiği zaman görüyorsun ne olduğunu. Şimdi ya diyorum kardeşim diyorum, ben aday değilim. Bunu ne samimiyetle böyle net söylüyorum ya. Ya diyor efendim onlar öyle böyle başlıyor laf etmeye. Hak Sayın Başkan, kaç tane öğrenciye simit ve meyve suyu verdiniz?
5000 öğrenci, 500'ü tamamlamayı düşünüyoruz.
5000'den fazla.
500 bin.
500 bin çok.
Tamamlamaya
Ama o kadar öğrenci yok Çekmeköy'de. Bizim takriben...
Öğrenci olmazsa
Ha, tamam.
Evet.
Öyle mi? Ha, özür diliyorum, özür diliyorum. Sevgili başkanım, özür diliyorum. Şimdi diyorum ki şu ana kadar diyelim 30 bin tane çocuklara, yani sayı azaltayım ben, simit ve meyve suyu ikram edildi. Ya diyorum hiçbir anlamı yoksa bu hareketin yaptığının 30 bin tane çocuğun mutlu edilmesi, yüzünün o anda güldürülmesi kıymetsiz. Bazen toplum olarak neyin kıymetli olduğunu, neyin kıymetsiz olduğunu kaçırıyoruz. Ben bir birey olarak, yani bu Çekmeköy'de yaşayan birey olarak, Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak herkesten rica ediyorum. Partizanlık bir yere kadar. Tabii ki herkesin ideolojik anlamda bağlı olduğu, herkesin bir takım sebeplerden dolayı bağlı olduğu veya karşıdaki siyasi partinin fikirlerine katıldığı bir bağlantısı vardır. Buna saygı duyulur. Fakat hayatımızın hiçbir anında partizanlık yapmayalım. Yani bize Allah'ın verdiği insan olarak yarattığı zaman diyor ki akıl ve muhakeme verdi diyor. Akıl ve muhakeme. Aklımızı ve muhakememizi kimsenin tasarrufu altına sokmayalım. Soktuğumuz zaman bizim insani anlamdaki birçok değerimizi kaybetmiş oluruz. Bu anlamda da ben Çekmeköy'de yaşayan, Çekmeköy'de yaşamını sürdüren, Çekmeköy platform, Sevenler platformuna katkı yapan, onların etkinliklerine katılan herkesi tebrik ediyorum.
Şunu samimiyetle söylüyorum. İnanın ki Çekmeköy'deki şu yapılan sivil toplum örgütünün direkt siyasete katkı yapması önümüzdeki zamanlarda Türkiye'ye örnek olacaktır. Bu ilktir. Yani ilk olan bir şeyi başardığınız tebrik ediyorum. Ve böyle birbirinden güzel fikirler ortaya atıldı. Çok enteresan fikirler ortaya atılıyor. Maşallah.
En iyisini yapacağım da bitirelim.
Şimdi Mustafa abi de burada misafir. Tanıyorsunuz Mustafa Topaloğlu. Türkiye'de Eminem, Oy Oy Eminem şarkısı biliyorsunuz dünyada, değil mi Mustafa abi?
Rekor, evet.
Rekor kırmıştır dünyada. Oy Oy Eminem'in mucidi burada. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Bizim çok değer verdiğimiz, kıymetli bulduğumuz, çok sevdiğimiz bir abimiz. Ona da hoş geldin diyorum.
Başkanım.
Daha güzel bir Çekmeköy için hep beraber el ele, hep beraber. Hasan Öztürk, Hasan Öztürk, Hasan Öztürk, Hasan Öztürk, Hasan Öztürk, Hasan Öztürk, Hasan.